Günaydın canlarım, günaydın güzellerim. Türkiye totaliterizme gider mi? Şimdilik totaliterizmin tam göbeğindeyiz. Neden? Çünkü totaliterizm tek adam rejimidir. Faşizm ya da otoriter rejimler gibi rejimlerde öyle ya da böyle, iyi ya da kötü kurumlar vardır ve kurumlar birbirleriyle en azından istişare ederek yönetirler ülkeyi. TOTALİTERİZM öyle değildir. Totaliterizmde bir tek kişi vardır. Her şeye o karar verir ama her şeye o karar verir. Hitler rejimi totaliter bir rejim değildir. Nitekim hatırlarsanız İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Hitler zaten yoktu, intihar etmişti sevgilisiyle beraber ama yargılananlar Hitler'in kurmay heyetiydi. Oysa totaliter rejimlerde gerçekten de e, o tek kişinin emrinde çalışanlar bir bakıma o emirleri yerine getirmek zorunda gibidirler. Adeta böyledirler. Yani hepsinin birden isyan etmesi, hayır demesi mümkün değil mi? Değil. Çünkü bu insanların pek çoğu kişisel çıkarı için totaliter kişiye ya da o tek adama inanırken pek çoğu da ikbal davasındadırlar. Bilhassa devlet memurları, bilhassa yargı mensupları. Düşünebiliyor musunuz? Tek adam hiçbir şeye aldırış etmeden bir hakimin, bir savcının yerini şak diye değiştirebiliyor ya da onu görevden aldırabiliyor, görevden alabiliyor. Bu durum karşısında korkmayacak savcı ya da yargıç sayısı kaçtır? Hep birlikte hareket edemezler mi? Bu dönemde edilebilir. Çünkü bu dönemde öyle ya da böyle sosyal medya var. WhatsApp gibi kurumlar var, iletişim ağları var. Evet, halen siz bakmayın o palavracının biri WhatsApp mesajları okunuyor dediğine. Tamamen yalan. Yüzde bin kere bin yalan. Asıl amaç orada insanların WhatsApp üzerinden mesajlaşmalarının önüne geçebilmek. Yani insanları sosyal medya üzerinden birbirleriyle iletişim, iletişim kurarak bazı kararlar almalarının önüne geçmek. Oysa WhatsApp'tan bireylerin, insanların mesajlarının okunma ihtimali sıfır. Bunu bir defa lütfen kabul edelim. Herkes kabul etsin bunu. O nedenle de korkmanın bir anlamı yok ama bunu biz bize söyleyebiliriz. Hani kendini darı zanneden adam gibi. Canlarım, totaliterizmin kaynağı dincilik, ırkçılık ve idealizmdir. Evet, ne yazık ki böyledir. Dincilik, din değil.
Din değil. Onun için Erdoğan son günlerde din kisvesi altında milletimizi sömürenler demeye başladı. Yani totaliter rejime gidildiğini ya da totaliter rejim altında olunmuş olma ihtimalinin bile konuşulmasını istemiyor. Ama diğer taraftan O hal, O hal, evet O hal yasası yeniden üç sene uygulamaya konulmak üzere. Konuldu mu yoksa tam olarak net bilemedim, öğrenemedim. Ama bunu O hal yasasının çıkmasına ramak kala yaptığı açıklaması çok ilginçtir. Evet, totaliterizmin kaynağı din, IRK, din derken aman tekrarlıyorum, dincilik olarak bunu algılayın. İnsanların dinlerinin yani ve insanların ırklarının, milliyetlerinin değil ve ideallerinin sömürülmesidir. Bu din e, afyonuyla ve uyutulanlar ve ırkları ile onur gurur duyarak gaza getirilenler ve bir de idealleri olanlar. Bakınız, İran Hümeyni rejimini idealist komünistlerin ve din afyonuyla uyutulmuş dincilerin birlikte hareket etmeleri sonucu getirdi. Evet, İdealizm en az dincilik kadar, en az ırkçılık kadar tehlikeli bir şeydir. İnsanların gözlerini kör eder idealizm. Dikkat, dikkat, dikkat. Demokrasilerin, gelişmiş demokrasilerin e, dinciliği ve tabii ki içinde mezhepçiliği, ırkçılığı ve idealizmi dışlamalarının en temel sebebi bu, yani idealist insanların din afyonuyla uyutulmuş zavallı, aptal, cahil insanların. Bakınız, ille de cahil olmak, aptal olmak gerekmiyor. Nice imam, profesör var, ilahiyat profesörü var, değil mi? Din afyonuyla uyutulmamışlarsa halkı uyutmak için kullanılıyorlar. Ve idealizm, demokratik rejimler, demokrasiler bu üç kaynağın mutlak surette en azından denetim altında olunması için çaba gösterirler. Ben yirmi sekiz Şubat sürecinde yirmi sekiz Şubat günü, bin dokuz yüz doksan yedi günü Milli Güvenlik Kurulu toplantısında bir bakıma muhtıra verilen hükümetin yanında yer aldım. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Demokrasimizin tehlikede olduğuna inanıyordum. Ben insanlarımızın, kadınlarımızın, kızlarımızın saçlarıyla, başlarıyla, başörtüleriyle uğraşılmasının doğru olmadığına inananlardandım. İnsanlar diledikleri gibi giyinebilmeliydiler. Bunu baskılayarak çözmenin bir anlamı yoktu. Sosyal bir meseleydi. Zaman geçtikçe, iletişimler, dünya ile iletişimler arttıkça Arkadan gelecek olan kuşaklar, kızlarımız, kadınlarımız mutlak surette daha özgür nasıl giyinilebilir tercihini doğru yapacaklardı. Önemli olan burada eşlerin, yani erkek kısmının kadınları, eşleri ve kızları üzerinde giyim baskısı yapmamalarıydı. Yani örtün bakayım dememeleriydi. Ben o nedenle yirmi sekiz Şubat sürecinde generallerin ilk aşamada demokrasimizi yok etmek istedikleri kanaatine vardığım için Refah Yolu hükümetinin koruyuculuğunu yapıyordum. Ama canlarım, itiraf ediyorum. Yeni şimdi itiraf etmiyorum. Yaklaşık on beş yıldır, on altı yıldır, on yedi yıldır belki de itiraf ediyorum bunu. yirmi sekiz Şubat şeriata karşı, idealizme karşı, din idealistlerine karşı, sözde din idealistlerine karşı yapılmıştı. Bunu çok geçmeden anladım. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ülkeyi yönettiği son on sekiz yılın son yedi sekiz yılında ise çok daha net bir şekilde bizzat yaşayarak görüyorum. yirmi sekiz Şubat hükümete karşı yapılmamıştı. yirmi sekiz Şubat hükümete git, gel, otur, kalk. Bu konuda hiçbir, hiçbir müdahalesi olmadı. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi günü de yapılan, alınan kararlar Milli Güvenlik Kurulu kararları, tavsiye kararları. Tavsiye kararlarıydı. Dönemin Başbakanı Erbakan ve yardımcısı Çiller ile yanındaki İçişleri Bakanı da Adalet Bakanı da imza atmışlardı. İtiraz etmemişlerdi. Olayı biraz da medya köpürttü. Yalan yok. Biraz da medya köpürttü. Ben şimdi yirmi sekiz Şubat bunlar hükümeti yıkacaklardı diye generallerin, emekli generallerin hapse atılmalarını doğru bulmuyorum. Bakınız, bunlar sürekli toplumda infial yaratacak kararlardır. Yargının istismarıdır bu da. Yani ancak totaliter rejimlerde olabilir. Böyle bir konumda, böyle bir durumda yirmi sekiz Şubat'ta bunlar hükümete darbe yaptılar deyip bir tek kanıt bulamadan karar almak, hüküm vermek ve bunu da Yargıtay'a onaylatmak ancak totaliter rejimlerde olabilecek bir durumdur. Yanlıştır, tehlikelidir. Benden söylemesi. İster inanırsınız, ister inanmazsınız. Hayır, bu ister inanırsınız, ister inanmazsınız kısmı devleti yönetenlere canlarım. E hani sen diyordun ki halkın cehaleti, aptallığı, saflığı, sefilliği. E, orada görüşüm değişmedi ki. Oradaki görüşüm değişmiş değil. Totaliter rejim heveslileri halkın cehaletini, saflığını, duygularını, tabii ki dini duygularını, ırki duygularını ve ideallerini istismar ederek sandıktan çıkarlar. Evet, demokratik yoldan gelirler iktidara ama ondan sonra, ondan sonra insanların saflıklarını değil sadece, Din duygularını, ırk duygularını ve ideallerini istismar ederler. Onları kullanırlar ve sürekli sandıktan çıkmayı başarırlar. Nasıl başarırlar? Artık ondan sonrası sadece oylarla olmaz. Sandık hileleriyle olur. Yani siz sanıyor musunuz ki Suriye'de halk sürekli yüzde seksen beş doksanla Esad'ı seçiyor? Hayır. Bütün bunların hepsinin sonucu sandık, sandık hileleri. Venezuela'da Maduro mu seçildiğini zannediyorsunuz siz? Hayır. Bundan önceki seçimleri sandık hilesiyle katılmıştı. Son seçimleri ise muhalefet partilerinin geri zekalılığı yüzünden, seçime katılmamaları yüzünden, oy kullanmamaları yüzünden kazandı. O nedenle dikkat ederseniz geçtiğimiz günler Nagihan Alçı, H D P'li seçmenleri sandığa gitmeyin diye adeta Apo'nun cümleleriyle uyarıyordu. Sandığa gitmeyin diyordu. Neden? H D P sandığa giderse biliyordu ki Erdoğan'a karşı olan siyasi partilerin tarafında oy kullanacak. Yani Erdoğan'ın aleyhine oy kullanacak. Bunu bildikleri için şimdi bunu yapıyorlar. Canlarım, sık sık söylüyorum. Sandığa gitmeyin demek, meclisi boşaltın demek bu ülkede demokrasiye, bu ülkenin gençlerine, geleceğine yapılabilecek en büyük kötülüktür. En ağır kötülüktür canlarım. İstanbul Güngören Sanayi Sitesi'ndeki Neo Trend Tekstil Şirketi'nin yüz dört çalışanı bir Temmuz işten çıkarma yasağının bitmesiyle işten çıkarıldı. Bu şimdilik haber olan yüz dört kişi. Bunu asgari belki de yakında, yakın zamanda binle çarpacaksınız. bir milyon kişi daha işsiz kalacak. Asgari binle çarpacaksınız diyorum. Asgari, fazlası var, eksiği yok. yüz dört işçinin yaklaşık bir buçuk milyon T L'lik kıdem ve ihbar tazminatlarının verilmediğini belirten işçiler şirket sahibi hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunmaya hazırlandıklarını belirtti. Ekonomi nasıl durur? İşte ekonomiler böyle durur. Siz tüketiciyi piyasadan çekerseniz elbette enflasyon olmaz. Piyasadan tüketicinin çekilmesi demek piyasada talebin bitmesi demektir. Talep olmayan piyasalarda enflasyon olur mu? Ama böyle de enflasyonla mücadele olmaz. Bu Nasrettin Hoca'nın, affedersiniz ama alegori yapmak istiyorum. Eşeğine ölme eşeğim ölme, yaz gelsin sana yeşil çimen biçeceğim demesi gibidir. Yani eşeği açlığa alıştırarak masraftan kurtulmak. Enflasyondan kurtulmanın yolu halkı aç bırakmak, parasız bırakmak değildir canlarım. Olmaz. Reuters'in bir analizi vardı dün. Modern Türkiye'nin en uzun süre lideri olan Erdoğan, ekonomik krizlerin ardından yönetimi düzeltme ve ekonomiyi rahatlatma vaadiyle iki bin ikide göreve geldi diyor. Evet, bakın şimdi devam.
Ekonomiyi düzeltti ve o dönemde diplomatik hamlelerle dikkat çekti. Yoksulluk ve işsizlik düştü. Üç haneli rakamlarda olan enflasyon yüzde beşlere düştü. E, diplomatik hamleler yaptığı doğru. Avrupa Birliği ile ilgili yaptığı hamleler, tam adaylık başvuruları, patlatılan, e, değil mi efendim, e, havai fişekler gündüz. Evet, ben destek verenlerdendim. Bugün olsa yine destek veririm. Yalan yok. Amerika Birleşik Devletleri ile olan ilişkilerin düzeltilmesi, düzelmesi idi. Bunlar doğruydu ama ekonomiyi Erdoğan düzeltti, yalan. Cumhuriyet tarihimizin en büyük yalanlarından biridir. Ekonomi zaten düzelmişti. Kim düzeltmişti? Kemal Derviş ekonomi kadroları düzeltmişti. Arkasında kim vardı? Bülent Ecevit ve rahmetli Mesut Yılmaz. İki rahmetliler vardı. Yaşayan Devlet Bahçeli ise o başarıların ardından Bülent Ecevit'in D S P'si ile Mesut Yılmaz'ın Anavatan Partisi'nin birinin solda diğerinin sağda en güçlü parti olacağını görünce apar topar, daha henüz yaralar sarılmamışken, yani yaraların acısı tam olarak geçmemişken ülkeyi erken seçime götürdü. Ecevit'i de bitirdi, rahmetli Yılmaz'ı da bitirdi. Kendi de barajın altında kaldı ama o beklemeyi bildiği için tekrar girdi meclise. Canlarım, ve Türkiye'nin başına Cumhuriyet tarihinin en büyük belasını sardı. Kim sardı? Devlet Bahçeli sardı. Ekonomiyi düzelten Recep Tayyip Erdoğan değildi. Kemal Derviş, Kemal Derviş kadroları ve Kemal Derviş'in kadroları ile yola çok ufak değişikliklerle yola devam eden Ekonomi Bakanı Ali Babacan'ın ferasetiydi. Ali Babacan'a kızabiliriz, her şeyi söylersiniz. Hiç sakıncası yok benim açımdan da. Ben de söyleyebilirim. Ama ne demiştik? Haklıya hakkını vereceğiz, haddine, had, haddini bilmeyene haddini bildireceğiz. Ali Babacan, Kemal Derviş programlarını eksiksiz uyguladığı için başardı. Yanında kim vardı? Ticaret Bakanı Ali Coşkun vardı. İki Ali'dir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ekonomisini Kemal Derviş'in bıraktığı yerden alıp son derecede başarılı olarak götüren iki Ali. Ali Babacan, Ali Coşkun. Ne, kaz- ne zamana kadar? iki bin yedi iki bin sekize kadar. Zaten Ali Babacan'ı görevden aldılar. Avrupa Bakanı yaptılar. Devlet kim yaptı? Tayyip Erdoğan yaptı. Abdullah Gül Cumhurbaşkanı olduktan sonra. Hatırlayın. Dışişleri Bakanı yaptı bir ara falan. Hasılı Reuters'in analizi yalandır canlarım. Ekonomi o dönemde Recep Tayyip Erdoğan'ın hiçbir şey bilmediğini bildiği o dönemlerde düzlüğe çıkarıldı. Kemal Derviş'in programlarıyla, yani I M F programlarıyla. Gerisi fasarya, boş verin. Onun için diyorum şimdi Recep Tayyip Erdoğan değişmek zorunda. Recep Tayyip Erdoğan ya değişecek ya değiştirilecek diye iki yıldır söylüyorum. Şu anda çok büyük ihtimalle kendi değişecek. Değişimin adımları da atılmaya başladı. Değişir mi? Değişecek deyip değişeceğine inanmak istiyorum. Sonrasında sonra bakacağız. Seçimlerden sonra. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.